Ne oynadığını sorabilir miyim? Ha? <laughs> Merhaba. Ne o? Kim o? Çok net görünmüyordu. Bakayım. Ha, Pamuk Prenses.
Evet, ben
Pamuk Prenses. Ama anne sana mayoyu giydirdiğine göre havuza mı gidiyoruz?
Evet.
Havuç. İyi, hadi gidelim o zaman.
Evet, gidelim.
Ha, bunlar da mı geliyor? Ne bu? Ne bu? Bu da mı gelecek?
Evet.
Kim bu? Bunun adı ne? Bilmiyor musun adını? Bir isim söyle o zaman canım, ona bir isim koy ya. Niye koymuyorsun bir isim? Hadi gidelim o zaman.
Evet.
Bu Parno.
Pano.
Pano mu onun adı?
Evet.
<laughs> İyi, Pano mu diyeceksin ona? İyi, çok güzel düşündün. Bu da mı gelecek? Bu top da mı gelecek?
Evet.
Kim var burada? Tavşancık var.
Sen.
İyi, bunu hiç götürmüyordun. İyi olmuş. Değişik seçmişsin. Hadi bakalım. Arkadaşlara merhaba dedin mi?
Baba.
Merhaba arkadaşlar. Biz havuza gidiyoruz. Ne oldu? Ne baktın aşağıda? Tamam tamam, geliyorum. Ha, bu kim? Tanıyor musun bu vatandaşı?
Evet.
Heh? Ne yapıyorsun Alina orada? Dışarılarda, yerlerde sürünüyorsun. Ha? Kaşınıyor herhalde bir yerlere.
Evet.
Hadi gidelim. Bak buradan gidince daha güzel böyle. Değil mi? Yeşillikler içinde. Ponçik nerede Ponçik? Yok Ponçik. Yavaş koşma, düşersin. Yavaş. Koşma kızım, gerek yok. Düşersin. Aha. Buradan atayım mı şunu havuza? Bak bak bak, seyret şimdi. Sen hayır diyorsun ama ben atacağım. 1, 2, 3. Çupa. Yavaş yavaş yavaş.
Şu evet.
Su ılık. Su artık zaten soğuk olmaz. 40 derece neredeyse hava, soğuk olur mu hiç? Yüzecek mi? Yoksa oynayacağım mı sadece? Dur dur sinek o, bir şey olmaz, dur. Ben onu atayım kenara. Cup. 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 Şaka şaka, tamam, atla atla hadi. Bakayım saçları ne kadar güzel olmuş senin. İki tane yapmışsın ha. Bebek de mi yüzüyor? <laughs> Yüzecek mi o da?
Evet.
İyi hadi bakalım yüzsün. Yüzsün yüzsün, tamam. Hayır canım hayır. <laughs> Araba niye gitsin? Araba da mı gidecek? İyi tamam, nasıl istiyorsan öyle gitsin. Enteresan şeyler zaten senin hep ilgini çeker. Oo bak o da yüzüyor. Harika oldu.
Evet.
Evet o da yüzüyor. Yüzme bilmiyormuş da o arabasıyla onun için girdi değil mi? Araba onu kaldırıyor.
Hı hı. Yo, aslında o da bak yüzebiliyor. Oradan çıkarsan araba olmadan da o havada kalıyor. Tabii. Çıkar çıkar çıkar. Hop bak şimdi araba gitti dibe. Al arabayı al. Alamazsın sonra. Kaldır onu, kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır aferin. Kaldır kaldır kaldır. Hop aferin. Ver bana arabayı. Alalım kenara arabayı. Batıyor yoksa araba. <laughs> Elif <laughs> öyle bir çabalıyorsun ki. Tamam hadi ufaklık burada dursun. Ben bunun adını ufaklık koydum. Sen pano dedin ama ben ufaklık koydum onun adını. Acıdı mı? Dizin mi acıdı? Ne oldu bakayım? Bir şey olmaz, birazdan geçer. Bunun ayakları niye bu kadar kocaman Elif? Şuna bak. He? Ayakları suratı kadar be. Suratından daha kocaman. Kız mı erkek mi bu?
Evet.
Kız mı erkek mi?
Evet.
Kız değil mi?
Evet.
Kız. Gene arabayla mı gidiyor? Şu dalıp dalıp çıkmaktan vazgeçsene Elif. Dalıp çıkma kızım içine. <laughs> İyi hadi tamam öyle olsun. Sen bunu senin simit gibi seni kaldıracak diye düşünüyorsun. O kaldırmaz seni. Onu bıraksan zaten kendisi batacak. Ver ben çekeyim onu.
Dur dur.
Durayım. İyi hadi durayım bakalım. Ama o batabilir, ben sana söyleyeyim. Eğer sen tutmazsan o batar dibe. Öyle, öyle batmaz. Kaldır onu böyle biraz. O zaman yüzer. Bak böyle böyle kaldırırsan yüzer. Ama birazcık batırdın mı bunu gider o. Batar gider. Saçlarınızı hep böyle yapsanıza bak böyle güzel işte. Dağılmaz o zaman. İkili yaparsan. Bak bakayım bana. Heh. Şöyle bak, şöyle kaldır bunu. Beni anlıyor musun benim ne dediğimi? Bak bana bak. Bana bak bir kerecik. Anlıyor musun beni? Bak, bunu diyorum ki böyle koy bak. Böyle koyacaksın, tamam mı? Bak bakayım. Heh.
Hayır hayır, batırma batırma batırma. Batırma Elif, sonra kim alacak onu?
Ben.
Sen alabilir misin dipten? Dipten alamazsın sen. Alamazsın tabii. Şimdi inadına batırıyorsun değil mi? Hadi bakalım, battı. Nasıl alacaksın şimdi? Ama tam daha batmadı ki. Tam dibine batmadı daha. Hı. Ver bakayım bana. Ver bakayım bana. Bakayım alabiliyor musun? Görelim bakalım. Dur şimdi bak, seyret. Hadi al bakalım, alabilecek misin? Ha yok, daha batmadı ama, batmadı. Bekle biraz batsın ondan sonra. Bekleseydin biraz batsaydı. Acele ettin almak için.
Aşağıda
Dur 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 dur. Bunun yüzünü kim boyadı Elif böyle? Enteresan enteresan. Nasıl boyamışsın bunun yüzünü? Bu çok enteresan bir bebek ya Elif.
Bak.
Kocaman kafası var, küçücük gözleri var. Şuna bakın.
Bak.
Dur bakayım. Konuşuyor mu bu Elif? Hayır, konuşmuyor. Aha. Aha, ne oldu şimdi? Ne zaman çıktı o?
Şu taş.
Şimdi mi çıktı?
Evet şimdi bak.
Bakayım. Nasıl takacağız onu? Bu takılacak mı yine?
Hayır.
Oo, bakayım, dur bakayım bu. Ha, takılabilirmiş ya, tamam. Böyle böyle monte edilebilirmiş yeniden.
Bak.
İyi tamam, sana iki tane oyuncak oldu, evet. Çok güzel. Yavaş yavaş düşersin, kafanı vurursun.
Bak.
<laughs> İyi hadi bakalım. Tamam gitsin hadi.
Çok güzel.
Çok güzel evet. Durdum. <laughs> Bekle tam dibe çöksün bakalım. Ver ver ben sana yardımcı olayım bak. Ver ben sana yardımcı olayım gel. Öyle herkes alır. Daha girmedi ki dibine. Tam dibine girmedi daha. Ver bana sen. Ver bak.
Aha.
Ha ha ha. Şimdi sen ver bak. Bak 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 şimdi. Hadi bakalım. Bekle ama bekle biraz. Bekle bakın batsın bir batsın. Batsın bakalım, ondan sonra alabilecek misin?
Aa, batmadı ki. Havada o da. Biraz batır batır biraz. Batır dibine. Batsın batsın, bırak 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 bırak. Hayır, tutma tutma tutma. <laughs> Tutma, uyanık. Getir hadi bakalım, getir. <laughs> Elif, şu girip çıkmaktan ne anlıyorsun bilmiyorum ya. Şu ellerini, evet ellerini çalıştır şöyle çabuk çabuk git. Çok su yutuyorsun kızım öyle yapınca. Şu girip çıkınca çok su yutuyorsun. Anladın mı? Bu bebek iyi yüzüyor mu? Ha? Bakayım yüzüyor mu yüzmüyor mu göreceğiz. Bekle bekle, gitme hemen. Gitme gitme gitme. Gitme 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 gitme. Dur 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 dur. Evet yüzüyormuş ya.
Baba.
Bebek mi? Onun adını ben ufaklık koydum.
Ben
Ufaklık aslında buna daha çok ne demek lazım biliyor musun? Koca kafa demek lazım. Evet, kafası çok büyük çünkü. Veya ufak göz, küçük göz demek lazım. <laughs> Gözleri çok küçük. <laughs>
evet.
Hadi ne kadar zaman, bir saniye. Ne kadar zamanda onu getirebilirsin buraya? Dur bakayım. Bayağı uzak. 15'e kadar sayacağım, tamam mı? 15'e kadar bakalım getirebilecek misin? Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 buçuk, 15. Bravo, getirdin.
15.
15'te getirdim, bravo. Tebrik ediyorum seni. Giderken çok daha hızlı gittin aslında da. Gelirken tabii daha zor oldu. Çünkü bebek de vardı ya elinde. Bebek olduğu için iki elini kullanamadın. Bu gözlerini kapatıyor mu Elif emziği alınca?
Hayır.
Kapatmıyor mu? Aliş gibi değil mi?
Hayır.
Aliş gözlerini kapatıyor değil mi?
Evet.
Bu emziği de almıyor zaten.
Evet.
Almıyor bu. Bunun emziği değil mi bu?
Üzüm değil.
Bunun değil mi? Bunun ya.
Bu.
Bunun değil mi?
Evet.
Şey
Koca kafa koy. Ben ufaklıktan vazgeçtim. Koca kafa diyeceğim buna. Baksana koca kafa ne kadar büyük kafası. <laughs> Koca kafa. Bak, ellere bak ellere. Elleri, ayakları da çok büyük. Kafası kadar ayakları var.
Evet. Bak.
Elbisesi yok muydu bunun?
Ha?
Elbisesi yok mu?
Bak.
Var mı? Sen çıkardın ha?
Evet.
Güzel.
Bak.
Şu ses beni rahatsız ediyor. Ses. Cık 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 cık.
Bak.
Evet tamam, çok güzel.
15.
15'e kadar mı sayayım? Atıyorum.
16.
<laughs> 16 olmaz canım. 15'te getirdim. Bu sefer 14'e kadar saymam lazım. Tamam, 14'e kadar sayıyorum. Bak iki elini kullanırsan çabuk gelirsin. Atıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İki eline, iki eline. Aferin, aferin. 9, 10, 11. Aferin, aferin, aferin. 12, 13, 13 buçuk. Bravo. 14'te geldin. Bravo. Tebrik ediyorum. Bu sefer daha hızlı geldin. Bu sefer daha hızlı geldin. Bir daha mı?
Evet.
Hayır canım, yoruldun artık. Biraz dinlen biraz.
Tamam.
Ondan sonra. Ben sana dinlen diyorum. Sen gene atlıyorsun içine havuzun. <laughs> Girme artık içine havuzun.
Bak.
Ayakları da çalıştır, ayakları. Ayakları çalıştır. <laughs> Ayakları çalıştır, ayakları.
Bak.
<laughs> Çok güzel. Sayayım mı? Dalacak mısın? Hadi. Hayır, hayır oraya gitmeyeceksin. Dalacaksın. Sayıyorum. Ben böyle yapınca başlayacaksın, tamam mı? Bak elimi böyle kapatacağım.
Tamam.
Hadi. Sayıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5. <laughs> Aferin, tamam, bu sondu. Bir daha yok, tamam mı? Bu sondu bak, lütfen bir daha olmaz bu.
Tamam. Tamam.
Hadi hayır, bir daha yok dedim bak. Bir daha dalmak yok, tamam mı?
Tamam.
Hadi git balonunu al gel istiyorsan.
Tamam.
Alacak mı? Hadi git al gel.
Evet.
Sayayım mı balonun için? Kaça kadar sayacağım? Dur ben söyleyeyim sana. Bence oraya kadar gitmene sayacağım, tamam mı? 10'a kadar sayacağım. Hadi. 1, 2, 3 başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bravo. 9'da geldin. Aferin. 9'da geldin. Çabuk geldin. Ne bu Elif? Balon mu top mu? Ben anlamadım bunu.
Bak.
Bakayım. Balon galiba ya.
Hayır.
Aa, onu öyle hopluyor musun?
Evet.
Aa, zıp zıp top. Zıp zıp top. At bakayım onu karşıya. Haydi 1, 2, 3. Hop. <laughs> Karşıya dedim, nereye atıyorsun? Yavaş yavaş yavaş. Düşersin yavaş. Hı. Aferin aferin aferin. Aferin aferin aferin. Aferin aferin aferin. <laughs> Yeniden attım içeri. Buradan oraya kadar atlayabilir misin? Dur dur dur, atlama ama. Ne var orada?
Ne yaş?
O bir şey orada kırılmış. Şey olabilir bu. Şezlong'un parçası olabilir. Geçen gün yağmur yağdığında o abiler vardı ya, onlar şezlong'u atmışlardı havuza. Onlardan bir parça olabilir. Hadi atla bakayım, atlayabilecek misin oraya kadar? 1, 2, 3. Aferin. Aferin, tebrik ediyorum seni, atladın. Gel gel hadi gel. <laughs> Altından mı geçmeye çalışıyorsun? Tamam, güzel geçtin altından. Çık bakayım hadi, gene atla bakalım. Çok uzağa gitti ama atlayamazsın oraya kadar artık. Hayır hayır, çok uzağa gitti baksana. 1, 2, 3. Atlayamadın. Olmadı. Ha, aferin, öyle iki tarafa aç ellerini. Bak hemen geliyorsun. Artık ancak karşıdan atlayabilirsin buraya.
Bebek.
Bebeği mi alacaksın? Tamam. İstersen ben atıvereyim sana bebeği. Atayım mı bebeği sana? İki tarafa aç kollarını, iki tarafa aç. Elif kurbağa gibi yapma şöyle. İki tarafa aç kollarını. Beni duyuyor musun beni? Sana söylüyorum.
<laughs> Kime söylüyorum ben? Ha?
Bebek.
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 Senin bebek, evet. Bunun adı bebek değil artık. Bunun adı koca kafa.
Bebek.
Ben onun adını koca kafa koydum.
Ben bebek.
İyi, tamam tamam.
Baba.
Heh. Kayboldu bebek.
Baba.
Bebek şimdi kaybolacak. Bak nerede kaybolacak. Hop.
Çok uzak.
Balonun yanına gitti. Aferin, aferin, aferin. Aferin, aferin, aferin. Çok güzel. Atıyorum bunu. Al. Geliyor, geliyor, geliyor. Cıp. Dur. <laughs> Çok güzel bir resim oldu, evet. Alacaksın mı? Bunu dibine sokabilir misin havuzun?
Deve.
Topu. Dibe indirebilir misin topu? Hadi indir bakayım. <laughs> İndir, indir. <laughs> Olmuyor değil mi? Çünkü içi hava dolu. İçi hava dolu olduğu için inmez. Yoruldun mu?
Hayır.
Gidelim mi? Oynayacağız mı daha?
Hayır.
O zaman arkadaşlara bay bay yapalım. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye. Görüşürüz.